Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte nasıl bedavaya host alabileceğimizi göstereceğim. Yani V D S paneli. Arkadaşlar ilk öncelikle mavi host yazıyoruz arama yerine. Yazdıktan sonra aşağıda free server diye yazar zaten. Mavi host collector platform. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra eğer hesabınız yoktur büyük ihtimal bu videoyu ilk defa izliyorsunuz. Arkadaşlar kaydol yol diyorsunuz. Ücretsiz sunucuya da tıklayabilirsiniz. Zaten aynı şey yapıyor. Sunucu oluşturun diyor. Türkiye'de diyor. İşte nasıl nasıl oluşturabileceğiniz gösteriyor. Burada da bir videoda anlatıyor. Ben size anlatayım. E, yirmi dört saatlik mi ne bu? Arkadaşlar buraya isminizi yazın. Mesela Mert yazdım. Buraya e-postanızı geçen ben oluşturdum. E-postada kayıt oldum. Şifrenizi giriyorsunuz. Ondan sonra girdim. Şifremi de girdim. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz Cloud Hosting. Ee, pardon yanlış yaptım. Buraya geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada zaten ücretsiz abonelikler diyor. Web hostinglik var. Burada da bir tane veriyor. İsterseniz bulut sunucusu diyorsunuz. Bizim alacağımız bulut sunucusu. Ücretsiz deneyin diyorsunuz. Sunucu, ücretsiz sunucu, Cloud sunucusu, V P S sunucusu, hibrit sunucusu. Buradan hangi işletim sistemi olacağını seçiyorsunuz. Ben Windows isteyeceğim. Burada yazıyor ki yirmi dört saat sonra ücretsiz hizmetimiz kapanacaktır. Ee, normal hizmeti taşımayı oluşturup taşıyabilirsiniz. Sipariş diyorsunuz. Sunucu oluşturuldu dedi. Ve bildirim geldi. Buraya hizmetlerime tıklıyorsunuz. Sunucu oluşturuluyor. Bunu ben hızlı sarayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sunucumuz oluşturulmuş. I P'si bu. Sanal V D S V D S. Uzak masaüstü diyorsunuz. Yazıyorsunuz şifreyi, bakalım. Sunucu yönetici görüyorsunuz. Bak, telefon numarası doğrulama istiyor. Arkadaşlar ben Evet arkadaşlar, sonrasında sunucu yönete basıyoruz. Sunucu yönete bastıktan sonra baktığımızda sunucuda iki RAM, elli gigabayt hard disk, iki yüz G P U, işletim sistemi olarak Windows'u görüyoruz. Sunucu çalıştırma süresi dokuz dakika.
Ee, bu bant genişliği yani gönderiyor dört megabayt güzel. I P'si bulunuyor. I P'sini yapalım. V N C test çalıştıralım. Gerek var mı V N C sıçratmaya gerek yok ya, normal olarak geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şifrem şifre şifreyi aldı, sıkıntı yok. Beni anımsa geliyorsunuz, giriyorsunuz. Arkadaşlar bağlanırsa göstereceğim. Evet, gördüğünüz üzere Windows'umuz gelmiş bulunmakta. Böyle bakabiliriz. Açalım. Bakamadık. Aygıt. Çırpı bilgisayar. Aa, İngilizce. Sıkıntı yok. Buradan açarız onu. Arkadaşlar Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz elli var. Bu arada çok iyi. Yani normale göre çok iyi bir işlemci. Ee, başka bakayım. Başka bir şey yazmıyor burada. iki D RAM var falan yazıyordu. Yani arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz beyler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizler de alabilirsiniz. Yani hiçbir şey bedava veriyor. Şu yirmi dört saatlik kullanırsınız. Görüşürüz beyler. Bay bay.
Evet arkadaşlar, sonrasında sunucu yönete basıyoruz. Sunucu yönete bastıktan sonra baktığımızda sunucuda iki RAM, elli gigabayt hard disk, iki yüz G P U, işletim sistemi olarak Windows görüyoruz. Sunucu çalıştırma süresi dokuz dakika. Ee, bu band genişliği yani gönderilmiş dört gigabayt güzel. I P'si bulunmuyor. I P'sini yapalım. V N C test çalıştıralım. Gerek var mı V N C'de sıçratmaya gerek yok ya. Normal olarak geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, şifrem şifre şifreyi aldık. Şifreyi buraya giriyorsunuz. Ben şifreyi değiştireceğim zaten. Ondan sıkıntı yok. Beni anımsa geliyorsunuz, giriyorsunuz. Arkadaşlar bağlanırsa göstereceğim. Evet, gördüğünüz üzere Windows'umuz gelmiş bulunmakta. Şöyle bakabiliriz. Şöyle bakamadık. Aygıt. Türk bilgisayar. Ha, İngilizce. Sıkıntı yok. Buradan açarız onu. Arkadaşlar Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz elli var. Bu arada çok iyi. Yani normale göre çok iyi bir işlemci. Ee, başka bakayım. Başka bir şey yazmıyor burada. iki D RAM var falan yazıyordu.
Yani arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz beyler. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizler de alabilirsiniz. Yani hiçbir şey bedava veriyor işte, yirmi dört saatlik kullanırsınız. Görüşürüz beyler. Bay bay.